Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir son dakika haberini pay- paylaşacağım. Yüz yüze sınavlar iptal oldu arkadaşlar. E, yarı tatilden sonra yapılacakmış. Ses, yani sesimizi duyurduk gerçekten. Bu kadar salgın bu kadar artmışken bu sınavı erteletmeyi başardık hep beraber. Başardık. O son videoyu çok kişi izledi. İzleyip paylaşan herkese de teşekkür ediyorum. Sesimizi duyurduk arkadaşlar. Bu salgında e, bu salgın bu kadar tehlikeliyken sınav, ben hiç sınav hiç olmasın diye hiçbir zaman söylemedim. Öyle karne falan almayak, öyle sınava geçecek. Hiçbir zaman böyle bir kelime kullanmadım. Ama bu, bu zamanda sınav zaten olmazdı. Olamazdı. on beş Şubat'tan sonra yapılacakmış. Ee, beraber başardık E S ordusu. Takipte kalın, yakında efsane içeriklerle, videolarla siz, sizle olacağım. Hoşça kalın, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere, bay bay.